Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde form işlemlerinden bahsetmiştik. Form işlemlerinde tüm neredeyse form etiketlerinden bahsettik ama şöyle bir sayfamız oldu. Biraz karışık oldu. Ben size şöyle bir sayfa tasarlamak istiyorum. Yani şöyle bir sayfa görüntüsü daha güzel gözükecek. Şurada H T M L iş başvuru formu diye ben bunu kendim uydurdum. Yani internette buldum daha doğrusu bu resmi. Ben bu resme göre buna benzeterek bir şeyler yapmak istiyorum. Yani tüm işte burada neler varmış? Butonlarımız varmış, e, text area'larımız varmış, işte açılır şeylerimiz var, burada optionlarımız var, radyo butonlarımız var, inputlarımız var, e-mail adreslerimiz var. Bir tane örnek yapıp artık form etiketiyle beraber H T M L'de bitirmiş olacağız. Artık C S S'e geçeceğiz. Bundan sonraki derslerimiz C S S olacak. Form işlemlerinin üzerine gelip tıklıyorum ve ikinci bir dosya olarak index iki nokta H T M L diyorum. Enter'a bastım. Şimdi ben ünlem yapıp temel H T M L taglarımızı getiriyorduk zaten. Arkadaşlar bunu söylememin sebebi, şimdi derslerde de bazen öğrenci arkadaşlarım hocam onu nasıl yaptınız falan diyor. Artık bende de şey olmuş. Yani bir şey yaparken onu da açıklamayı hemen kendim şey yapıyorum. Şimdi geliyorum ben buraya form diyorum. Action'ı boş kalsın. Action hatta ne olsun? Şu resmimizi açalım. Bu resimden beraber, çünkü beraber yapacağız. Resme baka baka gideceğiz. Şöyle gelelim. Burada ne varmış ilk önce? Adını soyadınız var ama ben ilk önce bu sayfa madem bir başvuru sayfasıysa başvuru nokta P H P gitsin. Yani ben buradaki bilgiler girdikten sonra başvuru P H P sayfasına gitsin. Peki metot olarak niye göndereceğim? Eğer önemli bilgi göndereceksem post'u seçeceğim. Yok önemsizse get seçeceğim. Ben post seçiyorum. Sonuçta bilgilerim, bilgileri alacağız insanların. Geliyorum. Şu form içerisinde artık bundan sonra her şeyi formun içerisine yazacağım. H, H bir ile bir tane başlık verelim. Şu H T M L iş başvuru formu yazmış. Biz de yazalım. H T M L başvuru iş başvuru formu. Şöyle geldim. Aynı zamanda live server'ımızı da çalıştıralım. H T M L iş başvuru formu geldi. Tekrardan şunu açayım resmimi. Bu arada tüm derslerin bir özet olacak aslında. Geliyorum bir tane table açıyorum. Yani ben şurada bir tane tablo oluşturmuşum. Table diyorum. Geliyorum buraya table'ımı oluşturacağım. İlk önce table'a bir tane border verelim. Border. Border kaç piksel olsun? Şöyle bir iki piksel denesek nasıl olur? Geliyorum. Evet, iki piksellik olur ama hiçbir şey yok çünkü. Geliyorum. T R ile bir satır açıyorum. Burada kaç satır kullanacağım ben? Şöyle bakıyorum. bir, iki tane satır kullanacağım. Şurası bir, şurası da iki. Bir tane daha T R diyorum. Ve şöyle iki tane satır oluşturmuş oldum. Ben bu satırların arasına ne diyorum? T D diyorum. T D. Şöyle bir tane daha T D yapayım.
Peki ben T D'lerin içine şöyle bir şeyler yazıyorum. Şu an sallamalık arkadaşlar bunlar. Şöyle geliyorum. Böyle geldi ama ben burada bakın fotoğraf arkadaşlar, fotoğraf tek bir satırın içerisinde. Yani burada birleştirme işlemi yapılmış. Biz bunu tabloda ne ile yapıyorduk? Rowspan'la mı, colspan'la mı sizce? Hemen size bir düşünme süresi vereyim. Colspan'la yapıyoruz tabii ki de. Bilen arkadaşları tebrik ediyorum. Colspan iki diyorum. Şuraya geldim. Tekrardan kaydet diyorum. Evet, şöyle bakın satırlarımız birleşmiş oldu. Hücrelerimiz daha doğrusu. Şurada başka ne yazıyor? Şurada fotoğraf yazıyor. Ee, ben fotoğraf yerine ne yapabilirim? Gelecekse bir tane div oluşturayım. Div. Bu div hatırlıyorsanız bir şey etiketi, eğer hiç tanımlanmazsa blok, yani bir alan yaratıyordu bize. Şöyle bir alan yaratacak. Şimdi ben geliyorum. Div'in diyorum ki senin stilin, stiline birkaç şey vereyim. Mesela text align. Text align nerede olsun? Merkezde olsun hadi diyorum. Şöyle bir kaydettim. Geliyorum, bakıyorum. Şöyle merkezde oldu. Devam ediyorum. Height'in, height'in iki yüz piksel olsun. iki yüz piksel olsun. Line tire height'in o da kaç olsun? yüz yirmi piksel olsun. Piksel. Aynı zamanda şuradan da takip edin arkadaşlar. Daha sonra width, bir tane de width verelim. Width. Ee, width'imiz kaç olsun? O da yüz yirmi piksel olsun. Width'imiz de geliyoruz. Şurada ben bir noktalı virgül unutmuşum galiba. Evet. Width'imiz de şöyle geldim. yüz yirmi piksel. Başka ne yapabiliriz? Border'ına bir şeyler verebiliriz. Şöyle geliyorum. Border diyorum. Border'ı bir piksel yeterli galiba. bir piksel yeterli. Solid olsun. Ee, float'ı da float'ı da right olsun. Yaslaması yani. Nereye yaslanacak? Şimdi ben geliyorum. Şurada biraz sonra farkını göreceksiniz zaten. Right diyorum. Şöyle geldim. Ben bu divin artık içine bir şeyler yazayım. Şu divin içerisine artık bir şeyler yazayım. Şu colspan'ı da sileyim. Şurada colspan sileyim, pardon dedim. Hayır, şuradaki yazıyı silecektim içerisindekini. Ve geliyorum. T D'nin içerisine bu şöyle bir şey oldu. Ben geliyorum, diyorum ki senin içerisinde fotoğraf yazsın. Fotoğraf. Şurada daha benzemedi tabii ki. Çünkü şu alanlar da oluşturmadık e, arkadaşlar. Şimdilik bu kadar bir yeter. Eğer bakarız yanlış bir şey varsa daha sonradan düzeltiriz.
İlla birebir benzetmemize gerek yok. Ben sadece internetten o fotoğrafı buldum. Hani o fotoğrafa benzetmek için biraz düşünüyorum acaba ne yapılabilir diye. T D diyorum. Ben artık şu ilk satırımı oluşturdum. Şimdi geliyorum. T D ile T D ile şu adı soyadını oluşturacağım. T D ile adı soyadını oluşturacağım. Geldim. Adı soyadı diyorum. Şöyle kaydettim. Adı soyadı geldi mi? Geldi. Bu adı soyadı şurasıydı. Ben şimdi gelip buraya bir tane input ekleyeceğim. Yine bir satırlık alana T D, yani sütunluk alana şuraya adı soyadını yazdım. Şu ikinci sütuna ise ne yazacağım hücreye? T D ile geliyorum. Input diyorum. Input geldim. Input type'ı ne olsun? Text olsun. Size'ı da nasıl olsun? Biraz büyük mü olsun? Büyük olsa iyi olur sanki size'ı. Size dediğim yani şunun uzunluğu arkadaşlar, boyutu. Şurada şöyle bir kaydedeyim. Şu. Ben buraya gelip kırk beş dersem eğer direkt şunu sürüklemiş oldu. Biraz daha mı büyütsek? altmış yapsak nasıl? altmış yapsak. Şöyle daha biraz daha benzeri. Tabi biz bunları biraz sonra kendimiz değiştireceğiz. Bir insan adı soyadı dolu olabilir mi? Olmasın. Required diyorum. Required. Yani kontrol etsin boş mu değil mi diye. Bir de autofocus olsun. Autofocus. Yani ben web sitesini açtığım zaman direkt kursörüm burada ne olsun? Şöyle yanıp sönsün. İkinci sırada ne var? Doğum tarihim var. Geliyorum. Bir tane daha T R oluşturuyorum. T R diyorum. Sayfamı açayım. Şu sayfamı kapatayım. Oluşturdum T R'mi. Geliyorum. Bunun içerisinde T D diyorum. Ne olacaktı? Doğum tarihi. İsterseniz bunları label içerisinde de yazabilirsiniz. Şöyle label diyorduk ya. Şu doğum tarihini. Hadi gelin bunu da bir önceki dersimizde öğrendiğimiz yapalım. Label diyorum. Doğum tarihi diyorum. Şurası. Şimdi ben doğum tarihini yazdıktan sonra geliyorum diyorum ki T D diyorum. Bu sefer ben doğum tarihine input type'ı text olmayacak. Input type'ı text olmayacak. Bir önceki derste şöyle bir tablom vardı, size de göstermiştim. Şurada. Input type'ı text var ama bir sürü var. Yani şimdi ben text değil artık date'i kullanacağım. Çünkü doğum tarihinde şöyle tıklanabilir, açılabilir bir şey olacak. Input senin type'ın artık date olsun. Peki çalıştığım zaman geldim, date'im oldu. Peki bu date nasıl oldu? Bakın şu şuraya bu kaç vermiştik? altmış verdik. E ben bunu altmış olarak veremeyeceğim size'ını. O zaman ne yapacağım? Geleceğim diyeceğim ki senin width'in yüzde yüz olsun. Yani oraya sığsın. Şöyle geliyorum. Kaydediyorum. Width'in yüzde yüz olsun ve hatta bu da yine required olsun. Pardon.
Read only değil, required olsun ve kaydediyorum. Şöyle geldi mi? Şimdi sıradakimiz ne var? Yine bir T R'de açıyorum. Bir alt satırı geçiyorum. T R diyorum. Bu sefer ne olacak? T D olacak. Cinsiyet yazacağım. Bunu da label içerisinde yazmayacağım. Farklılık olsun diye. Cinsiyet dedim. Geliyorum ikinci T D ile. Bakın ilk T D'miz şurası. İkinci T D'miz ise şurası. T D diyorum. Kaydettim. Şimdi burada iki tane radyo buton kullanılmış. Onun için ne yapıyordum? Input, input şöyle yapıyordum. Ve senin type'ın radyo olsun diyordum. Buraya da ne yazalım? Erkek yazalım. Erkek. Şöyle bir kaydediyorum. Bakıyorum erkek geldi. Şimdi ben geliyorum. Şu input'u kopyalayayım. Hiçbir farkı yok. Ama biraz sonra bir şey göstereceğim. Onu bilerek yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle geldim. Input type'ı şu da kadın olsun. Kadın. Erkeği seçtim, kadını seçtim. E bir insan hani iki tane cinsiyetli olamazdı? Olamaz tabii ki. O zaman geliyorum diyorum ki sizin name'leriniz cins olsun ki cinsiyet olsun, hatta cinsiyet olsun. Bakın bunda name'le cinsiyet diyorum. İkinizden birisi sadece seçilebilsin. Bunu da name'le kontrol ediyorum. Geliyorum seçtim. Geliyorum seçtim. E, ya erkek ya kadın seçmek zorundayım. Zaten normalde de öyle olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Hangi satırımı oluşturacağım? E-posta satırımı oluşturacağım. T R ile geldim. Diyorum ki T D diyorum. Bu sefer orada ne yazıyor? E-posta adresi. E-mail diyelim ya. Ne fark eder? E-mailimiz geldi mi? Geldi. Çok güzel. Geliyorum bir alt satıra. T D diyorum. Bu sefer input type'ın input type'ın text değil. Şu resmimizi bir daha açalım. Var mı e-mail? Tabii ki de var. Input type'ı e-mail olsun. Geliyorum. Input type'ı e-mail oldu. Bir sonraki şeyimizde ne var? Telefon var. Geliyorum. Yine ben telefon satırımı oluşturuyorum. T R diyorum. Geldim aşağıya. T D ile ilk hücremi oluşturdum. Ne yazıyorum? Orada ne yazmış? Telefon yazmış. İkincisi ile T D ile ben şimdi yine input type diyeceğim. Input type. Şu resmi almış mı tel diye? Evet almış. Çok güzel. Input type'ı tel olsun diyorum. Ve input type tel olsun ama şimdi telle ilgili bir şeyler de göstersin değil mi? Placeholder, yani telefon nasıl geleceğine dair bir şeyler göstersin. Şöyle nasıl yapalım? bir, iki, üç desek nasıl gözükecek? Şöyle bakayım aynı zamanda. Aa, güzel oldu. Evet. Böyle diyelim. Sonra bir boşluk bıraktım. Bir daha açtım. bir, iki, üç diyelim. Boşluk bir, iki, boşluk bir, iki. Nasıl oldu? Evet, hani şöyle sıfır beş yüz Şeklinde girilmiş. Şuralarda bir boşluk bıraksam daha nasıl olur? Evet, şöyle daha güzel oldu sanki. En azından iki karakterlik belli olmuş oldu. Hatta şurayı bırakmama gerek yok artık yani. Orada nasıl yapmış? Orada birleştirmiş. Hadi biz de birleştirelim. Oradakini biraz benzetmeye çalışalım. Size'ı kaç olsun? Bunun da size'ı yine yukarıda kaç vermiştim ben şeyin size'ına? altmış mı vermiştim? Hadi senin de size'ın altmış olsun. Geliyorum. Tüm alanı altmış oldu. Ya size'lar çok büyük oldu sanki ya. otuz desek nasıl olur? İlk başta güzel gözüktü ama şimdi böyle bir şey olunca evet şöyle daha güzel oldu C V'de. Diğer sırada ne var? Mezuniyet durumu var. Mezuniyet durumu da yine radyo butonlarla olacak. Çünkü bir insan mezuniyet durumu hem ilkokul hem de ortaokul olmaz. Zaten ortaokul olan bir kişinin mezuniyeti ilkokulda olduğu için sadece bir tane ortaokul seçse yeterli ya da lise, işte üniversite seçmişse hepsini okumuş demektir ama ben sadece üniversite seçili olmasını istiyorsam ne yapacağım? Geliyorum. Bir tane T R ile şeyimi oluşturayım, hücremi, satırımı. Geldim. T R ile oluşturdum. Ve T D diyorum. T dedikten sonra orada ne yazmış? Mezuniyet durumu. Mezuniyet durumu. Sayfamı şöyle bir kaydedeyim. T D ile bu sefer yine ben radyo butonları ekleyeceğim. Ama bu sefer biraz hızlı hızlı ekleyeceğim arkadaşlar. Input type text değil, radyo olsun. Radyo olduktan sonra senin e, name'in ne olsun? Çünkü sadece bir tane seçilecek dedik. Mezuniyet. Şöyle geldim. Buraya ne yazsın? İlkokul yazsın. Şu hatta şunu şöyle aşağıya koyalım. İlkokul. Ortaokul. Lise. Üniversite. Artık siz diğerlerini yüksek lisans, doktora falan yazarsınız yazmak istiyorsanız. Kişiden bunları da almak istiyorsanız. Bakıyorum. Lise, üniversite, ortaokul falan diye. Şimdi İngilizce seviyeniz. Ben seviyeye burada ne yapacağım? İşte bir insanın İngilizce seviyesini merak ediyorsam ama böyle şey değil de biraz da tıklayınca açılır kapanır olsun. Onda nelerle yapıyorduk bizler? Tabii ki select option'larla yapıyorduk. Hemen hatırlatayım ben size onları da. T R diyorum. T D ile ben şuraya İngilizce seviyeniz yazıyorum. İngilizce seviyeniz. İlk hücremiz bizim şuradaki yazılarımız.
T D ile şu yandaki hücreyi yazacağım bu sefer. Seçiniz kısmı falan yazıyor ya. Ben geldim T D ile şimdi neyle yapacağım demiştim? Select ile yapacağım demiştim. Select'i yazdım ve bir alta iniyorum. Select'in option'larına şuraya gelelim. Option'larına değerler yazacağım şimdi. Value'sine. Selection value'sini boş bırakabiliriz ama daha sonra da bunları yazacağız tabii ki. Yani web sitelerine kaydetmek falan gerekirken. Seçiniz diyorum. Geliyorum aynı zamanda bakın seçiniz geldi. Ben şunları hemen hızlıca kopyalıyorum. Dersimiz çok uzayacak arkadaşlar. Şimdi bir tanesi seçiniz olsun. Bir tanesi bilmiyorum olsun. Çünkü bir insan hiç bilmeyebilir. Az biliyorum. Az biliyorum. Orta seviyede biliyorum. Az biliyorum. Orta seviye biliyorum. İleri seviye mi de biliyorum diyorum. İleri seviyede biliyorum. Yeniledim. Burada seçeneklerim geldi. Ama ben geliyorum diyorum ki seçiniz, yani otomatik olarak geliyor ama ben seçiniz değil de bilmiyorum daha böyle şey hani çünkü seçiniz şey olmasın. Selected diyorum. Yani bir web sayfası yüklendiği zaman direkt bilmiyorum gelsin. Eğer burada kişi bilmiyorumdan şey yapıyorsa artık oraya kendisi e, seçsin. Biliyorum ya da orta seviyede biliyorum falan şeklinde yapabilir. Bir sonraki seviyemiz ne? Şöyle yan yana checkbox'larımız değil mi? Hani hobilerimizde yapmıştık ya bir önceki dersimizde hatırlıyorsanız. O dersimizi dinlemeyen arkadaşlarımız varsa lütfen o dersi dinlesin eğer hiç bilmiyorlarsa. Ben burada sadece örnek uygulamalar yapıyorum. Geliyorum bu sefer T R'mi ne için açıyorum? Çalışmak istediğiniz pozisyon için açıyorum. T R'mi açtıktan sonra T D yapıyorum. Ee, çalışmak istediğiniz ilgi alan diyorum. Geldim T D diyorum. Şöyle T D'mi bir aşağıya alayım. Input type'larla nelerimi yapacaktım? Input type diyorum. Bu sefer input type'ım benim böyle seçilebilir şey olsun. Checkbox diyorum. Checkbox'larla ben buraya geliyorum. Diyorum ki input type ne olsun? Burada ne yazmış? P H P yazmış. Sonra bir alt satıra gelmiş. Buradaki resmi yapan kişi. Ve ben bunları hızlıca kopyalıyorum. P H P'den sonra ne var? C Sharp var. C Sharp'tan sonra ne var? Java var. Java'dan sonra Python var. Şöyle geliyorum, kaydediyorum ve Java'ya küçük yapayım. Madem Python'u küçük yazdık. Java. Bakın istediğimi seçebilirim. Burada bir tanesini seçiyorum. Buradan da bir tanesini seçebilirim. Bir insan cinsiyeti erkek, kadın, evet. Mezuniyet durumunda tek. Ama çalışmak istediğim ilgi alanları bir sürü olabilir. Hepsi de olabilir ya da hiçbiri de olmayabilir. Ben geliyorum şunları kaldırıp Da yapabilirim. Burada devam olarak ne var? Askerlik durumu var. Ben şu askerlik durumunu nereye alayım? Yukarıdaki select'i alsam ne olacak? Aynısı sonuçta. Yani sadece biz oraya askerlik durumuna alakalı şeyler yazacağız. T R diyorum. Geldim açtım. T D dedim. Ben ne yaptım? Bu seferlik askerlik durumu yazacağım. İlk hücremi askerlik durumu. Kaydediyorum. Şimdi geliyorum. İkinci T D'mi açtım. Şöyle bir yapıştırdım. Seçiniz yine kalsın. Peki bir insan askerlik durumu tecilli olabilir. Muaf olabilir. Muaf. Muaf. Ya da askerliğini bir insan ne yapabilir? Yapmış olabilir. Yapıldı diyorum. Başka seçenek var mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben şu an aklımdan gelenleri yazıyorum. Artık sizde başka seçenekler varken yazabilirsiniz. Ben şu anlık benim aklıma muaf var, tecilli var, e, yapıldı var. Geliyorum sayfamı seçiyorum. Bakın tecilli selected olarak geldi. İlk başta gelmedi ama tecilli bu sefer gelmesin. Ne gelsin? Seçiniz kısmı gelsin. Ve şöyle bir selected yaptım. Başka bir şey var mı? Ek bilgi. Ek bilgi ne eklemiş bu arkadaş? Text area eklemiş. T D diyorum. Ek bilgi. Ek bilgi. Ve geliyorum. İkinci T D'mi yazıyorum. Buraya da ikinci T D'm arasına text area diyorum. Şimdi ben buraya bir sürü şeyler yazacağım ama ilk önce şunu yazayım. Sizin eklemek istediğiniz, sizin eklemek istediğiniz diğer bilgileri buraya girebilirsiniz. Şöyle geldim. Geldim benim sayfama da ama evet geldi. Ama e, böyle böyle gelmedi yani istediğim şekilde gelmedi. Şu sol taraftaki gibi. Ne olsun? Rows'u gelin bu şeye biraz ayarlar verelim. Örnek olarak rows diyorum. yedi satır yeter mi? Şöyle bakıyorum. Yeter gibi. Style diyorum. Style'i. Ne olacak stilde? Ne yapacağız? Width'ini yüzde yüz yani sayfaya sığdır diyeceğiz. Şöyle geliyorum. Evet, istediğim alan oldu şöyle. Ve en sondaki şu satırımıza ne yapmış? Başvuru yazmış. Geliyorum ben buraya. T R diyorum. Bir tane T D açıyorum.
Hatta şu T D'yi de şöyle yapayım. T D'nin içerisine ne yapmış bu arkadaş? Bir tane buton eklemiş. Input type'ı ne olmuş? Submit. Submit geldi. Ama value'sine, value'sine bu arkadaş başvur yazmış. Başvur. Şöyle geliyorum, kaydediyorum. Başvur geldi. Peki başvur geldi de başvur buranın tamamını almadı. Bakın burada tamamını almış ama orada tamamını almamış. Ne yapmış? Şu T D'ye gelip, yani şu T D'de şuradan şundan şunu birleştirmiş. Yukarıda neyle birleştirmiştik biz bu T D'yi? Colspan diyorum. Colspan iki diyorum. Kaydettim, geldim. Peki birleştirdi ama ben burayı ortalamak istiyorum bu T D'nin içerisinde. Geliyorum. Style diyorum. Text align'ın center olsun diyorum. Geliyorum ve ortalama, yani şundan bir farkı sadece şurayı ortaladık galiba. Başka bir farkımız var mı? Yok. Bu dersimizde bir önceki derste yaptığımız, e, H T M L'de form işlemlerini böyle tek tek açıklamıştık. Hatta şunu bir açalım. E, şunu kopyalayıp ben gelip burada index H T M L dosyası, yani bir önceki derste yaptığımızı burada tek tek, e, uzun uzun yazmıştık. Hani hepsini farklı farklı yaptık ama şuradaki gibi düzenli bir şey yapmamıştık. Bu işte burada bir tablomuz da var. Form elemanlar da var. P etiketlerini de kullandık. İstersen gelip şu table'ın burayı bir kapatıyorum. Şunu da kapatıyorum. Geliyorum ben en üstte bu table'a ayarlar verebilirim. Mesela style diyorum. Background color'ına renk de verebilirim yani. Şöyle şu rengi versem nasıl olur? Sizler burada bir önceki derslerde öğrendiğimiz renk verme ayarlarını kullanabilirsiniz. Ne öğretmiştim ben sizlere? R G B öğrettim. H L S öğretmiştim. İşte, e, hexadesimal dediğimiz diyezden başlayıp altı hanelik bir renk kodu girmesini de öğretmiştim. Siz oradan faydalanarak buraya farklı farklı renkler verebilirsiniz. H T M L derslerinin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz artık C S S'ten başlayacak. H T M L, evet tamam, temel H T M L taglarımızı biz tek tek öğrendik. Ama C S S ile bunlara artık biraz ek özellikler, ek, e, bilgiler vereceğiz. Yani H T M L ile oluşturduğumuz sayfalara işte burada verdiğimiz renk özelliği gibi ya da şu ortalama özelliği gibi C S S'ten ek ayarlamalar yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.